Sen artık Sefir'in kızı olma. Sancar'ın naresi ol. Sancar öldü Sefir'in kızı. Sancar öldü. Sen bunu bana nasıl yaptın kızım ya? Öldürdün lan beni.
Sizin bana inanmadığınız gün ben öldüm. Sancar'la senin bana sahip çıkmadığın gün ben o yere çakıldım. Bir defa olmaz. Kızını getirdim Sancar Efendi. Melek zaten bütün olacakları biliyor.
Adı Melek mi?
Sevgili Melek, şimdi bu adam seni görmüyor olabilir. Ama sen hiç merak etme. Bir gün kızımıza senin adını verdiğimde işte o zaman seni görecek.